Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri. Bugün burada Ayse Yener Hanım'ın su kuyusunu açılışını gerçekleştireceğiz. Daima din kardeşine yardımda olmayı, komşusu aç iken tok yatmamayı öğütleyen bir dinin mensupları olarak kıymetli ve işçimize bu duyar, duyarlı ve cömert hayrından ötürü en içten teşekkürlerimizi sunarız. Allah Ayşe Hanım'ın sağlık sorunlarını gidersin. On acil şifa versin. İnşallah yaptıkları ve yapacakları tüm yardımları yardımlar ömür boyu sağlık ve afiyette olmalarına vesile olsun. Bu su kuyusu Bangladeş'in temiz su kaynağı olmaya olmayan Kanchannagar köyünde yapılmıştır. Buradaki mazlumlar bugüne dek kişisel temizlikleri için, için veya yaşama, yaşamsal ihtiyaçlarına yetecek kadar temiz suya sahip değildiler. Kıymetli ve işçimiz sayesinde artık onlar da tertemiz suya kavuştular. Değerli katkıları ile açılan bu su kuyusundan yaklaşık olarak altı yüz kişi faydalanacak ve şüphesiz kendilerine duacı olacaklardır. Allah bu hayreti hiç bitmeyen sevabı ile işçimiz ve gelmiş geçmiş isimleri için sadakayı cariye kılsın ve gelmiş gelecek zürriyetlerinin yüze yüz aydınlığı olmasına vesile etsin. Bismillah.
الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.